Bahçeli helalleşme ile ilgili olarak Kılıçdaroğlu'na bugünkü grup konuşmasında bir söz söylemiş abi. Verelim arkadaşlar lütfen.
Benim liderliğini yaptığım partinin de geçmişte yarattığı derin yaralar vardır. Uzun süredir de o yaraları yaratan sistemi değiştirmek için uğraştım. Şimdi ise dışarıya dönme zamanı. Ben bu yaraların kapanması için helallik isteme, helalleşme yolculuğuna çıkıyorum. Sayın Kılıçdaroğlu, sana güle güle uğurlar olsun. Madem bir yolculuğa çıkıyorsun, o zaman biletini tek yönlü alman gönülden temennimdir. Helalleşmeye gelince, Sayın Kılıçdaroğlu şunu bil ki, hesaplaşmadan helalleşmemiz asla söz konusu olmayacak. CHP yönetimi PKK ile helalleşmiş, terörle mücadeleye hayır demiştir. CHP yönetimi FETÖ ile helalleşmiş, 15 Temmuz'a tiyatro, masal, düzmece iftirası atmıştır. CHP yönetimi şehit bacısına küfredenlerle helalleşmiş, alçaklığı provokasyon maskesiyle örtmeye kalkışmıştır. CHP yönetimi HDP ile helalleşmiş, yüzsüzce ittifak kurmuş, meşru ilan etmiştir. CHP yönetimi YPG ile helalleşmiş, kendi vatanlarını koruyan örgüt olduğunu açıklamıştır. CHP yönetimi terörist Demirtaş'la, Sorosçu Kavala'yla helalleşmiş, cezaevinden çıkmalarını istemiştir. CHP yönetimi sömürgecilerle helalleşmiş, ne işimiz var Libya'da, ne arıyoruz Suriye'de, ne geziyoruz sınır ötesinde diyerek onlara zeytin dalı uzatmıştır. Terör örgütü elebaşlarını şımartan, pervazlaştıran CHP'dir. Zilletin diğer ortaklarıdır. Bunların yörüngesine girip fırıl fırıl döndükleri HDP'dir. Türkiye'de hainin hukuku değil, milletin hukuku geçerlidir. Şerefsizliğin hukuku değil, şeref ve namus güvencesi Türk hukuku egemendir. Helalleşme peşinde koşan Sayın Kılıçdaroğlu, haydi PKK'lı hainlere bir şey söyle de görelim. Ne sokağa kimi indiriyorsunuz? Dış destek nedir diyerek höykür de durduğun yeri öğrenelim. Benim liderliğini yaptığım
Evet.
<laughs> Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bile anlamayanlar varsa Devlet Bahçeli'nin bu helalleşmeden farklı bir ideolojik bakış açısı yaratması ya da öyle anlaması tuhaf gelmiyor bana. Ama şey ilginç, güle güle diyor, yolculuğa çıkmışsın, tek yönlü bir bilet al da bir daha da geri gelme. Halbuki daha Kılıçdaroğlu o 4 dakikalık videoda helalleşme yaptığını söylemiyor. Helalleşme için bir yolculuğa çıkacağını ve uzun bir süreç olduğunu bugünden itibaren diye koydu. Bugüne kadar olduğunun bir helalleşme olmadığını ifade ederken Devlet Bahçeli hem İYİ Parti ile yapılan şeyi, ittifakı hem HDP'nin desteğinin alınmasını Türk hukuk.
Bunu normal karşılıyorum. Yani bunda bir
Ama gördüğüm şu, buradan söyleyeceğim şu abi, 2017 yılından beri Türkiye'de gündemi kim ne derse desin Kılıçdaroğlu belirliyor.
Kılıçdaroğlu da belirliyor. Kılıçdaroğlu 2000 yok, o kadar demeyelim.
Yok yok, yani o ittifakın başındaki muhalefet belirliyor diyor.
Yani muhalefetin ağırlığı var.
Cümleyi öyle söyleyeyim o zaman.
Yani Devlet Bahçeli de belirliyor, muhalefet de belirliyor.
Yok, konuşmalara bakınca bugün mesela Devlet Bahçeli yine şeyin arkasına takılmış.
Canım sen öyle düşünüyorsun, ben öyle düşünüyorum.
Tam bir şey demiyorum abi.
Yani bir tek Kılıçdaroğlu nasıl gündemi belirliyor Allah'ını seversen tek başına.
İşte helalleşme dedi, herkes konuşuyor abi.
Güzel, tamam konuşuyor. Onlar da işte karşısında söylüyor 50+1 diyorlar. Bugün için 50+1 de aynı derecede önemli bir konu. Dolayısıyla bunu Kılıçdaroğlu tek başına belirliyor demenin manası yok. Kılıçdaroğlu'nun 2017'den beri dersen yaptığı hataları biz şimdi affedeceğiz burada başarılı olursa. O referandum gecesi pasif hali, itiraz etmemesi, referandumdaki o mühürsüz oyları kabul etmesi filan yenilir yutulur mesele midir ya? Yaptığı hataların haddi hesabı yok Kılıçdaroğlu'nun.
Devlet müdahale etmiştir orada abi.
Yok öyle, bırak devlet müdahale etti filan, o zaman oturma o koltukta. Şimdi bunları konuşmayalım orada, onlara lüzum yok.
O abi biz Kılıçdaroğlu'na söylüyoruz ama o günkü hakime hiç lafımız olmayacak mı?
Ya lafımı bitirt. Lafımı bitirt. Ne diyeceğime ben karar vereyim, olur mu? Şimdi oradaki mesele Kılıçdaroğlu'nun bugün çıktığı yolu biz tasvip ediyoruz. Bugün çıktığı bu misyonu son derece önemli buluyorum. Devlet Bahçeli'nin de yaptığı itirazları tartışılması gereken konuları gündem olarak ortaya koydu diye bakıyorum. Yani bu gündemi ortaya koydu. Eğer bir diyalog ortamı kurulacaksa kendisinin ortaya koyduğu, Devlet Bahçeli'nin bugün 1, 2, 3, 4, 5 diye koyduğu konuların demek ki tartışılabilir bir hale gelmesi lazım. Burada Devlet Bahçeli'ye düşen konu, kusura bakmasın bir vatandaş olarak söylüyorum kendisine, bu üslubu bırakın, karşınızdaki herkese zillet demeyin.
Şunu derseniz anlarız. Arkadaşlar siz hakikaten bir uzlaşma ortamı istiyorsanız şu saydığım sorulara cevap vermeniz lazım. HDP ile ilişkiniz nedir? Nasıl bir ittifak kuruyorsunuz? Bu konuyu ne düşünüyorsunuz diye üslubunu yumuşatırsa Türkiye'nin hayrına olacak.
Üslubunu yumuşattığı andan itibaren de siyasetteki varlık nedenine ne ihtiyaç olacak abi?
İkisi de tarihe geçerler. Atatürk'ün yanına giderler. Kılıçdaroğlu da Devlet Bahçeli'de.
Bunu 2014 yılında aslında yan yana yürüyorlardı değil mi baktığımızda? Yani eksiğiyle ayrı bir olay. Yani siyaset açısından ama yürüdüler sonuçta.
İşte 2015'e şeye bağlıyor bu. 15 Temmuz'a bağlıyor.
Ama abi ben şimdi 15 Temmuz akşamını çok böyle canlı yaşamış bir gazeteci, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak söyleyeceğim. O gece MHP Genel Merkezi sokağa çıkmayın diye mesaj attı abi tüm MHP'lilere.
Arkadaş şimdi bunların detayına girecek halimiz yok. Yani her cümlenin, tamam diyor, her cümleye bir cümleyle karşılık verirsek ben çok daha ağırını söyledim sana.
Böyle diyor da yani onun için diyorum.
Devlet Bahçeli siyasette 8 tane maddesi vardı. Şuradaki işte FETÖ'cüler, buradaki FETÖ'cüler diye 8 madde. En önemli madde olarak siyasetin FETÖ'nün siyasetten temizlenmesini söylüyordu.
Siyasi ayak.
Siyasi hayat vazgeçti. Niye sormuyor? Siyasi ayak CHP'dir dedi, geçti gitti. Bunu affedersiniz ama kendi de inanmıyor herhalde. Yani siyasi ayak sadece CHP ise buna herhalde kendisi de inanmadan bu lafları ediyor. Yani kendi hadi MHP'nin içinde yoktur, tedbirini almıştır. İktidar partisinin içinde, yani neyse konuşmayalım şimdi.
Abi şimdi Meral Hanım'a FETÖ'cü bilmem ne diyorsunuz da Meral Hanım MHP'nin meclisteki başkan vekiliydi yani şimdi değil mi?
Ha tabii oraya gidersen tabii çok doğru söyledin.
Yani şimdi
Unutmuştum. Yani bugünkü MHP için söylüyoruz, yoksa İYİ Parti'ye de demediğini bırakmadı. Bir de şu, yani Türkiye'de biri çıkıp da bir diyalog ortamı, helalleşmeden benim anladığım lafı bir tarafa bırakıyorum. Çünkü işte yüzleşme mi, hesaplaşma mı, helalleşme mi, bir tarafa bırakalım bunu.
ne anlıyorsun?
Bir diyalog ortamı aranıyor, diyalog. Senin acıların var, bizim acılarımız var, senin düşüncelerin var, benim düşüncelerim var. Gel bir diyalog köprüsü kuralım. Birbirimizi sevmemiz de şart değil. Ama birçok medeni ülkenin yaptığı gibi çoğulcu bir demokrasi içinde sen beni, ben seni anlayacağız. Beraber yaşamanın yolunu bulacağız. Formül bu.
Abi aslında bu yaralar meselesini söylerken aklıma şey geliyor. Sizin de verdiğiniz örnek biliyorsunuz Güneydoğu'da ya da Karadeniz'de kan davaları olur. Kan davalarını uzlaştırmak için bir yol bulunur. Araya hatırlı birileri girer.
Doğru.
İki aile yan yana getirir.
Doğru.
İşte 100 yıllık, 50 yıllık, 20 yıllık kan davasını bitirirler.
Doğru.
Ve ben Türkiye'nin 100 yıllık tarihini, daha da eski ama yani bu cumhuriyet açısından bakacaksak aslında toplumun içerisindeki farklı kutuplar ya da farklı sosyal gerçekler diyelim, sınıflar diyelim. Aslında bu kan davalılar gibi hala 100 yıl önce şunu yapmıştım, bunu yapmıştın gibi basit anlamda bakarken buna destek vermek niye zor olsun ki ya? Yani ben
Bilakis ondan besleniyorlar maalesef, değil mi? Ne kadar kötü Ali. Ne kadar kötü. Yani bu düşmanlıklardan beslenerek, bu kin, bu düşmanlık tohumlarını sulayarak, gübreleyerek, bunlardan beslenerek, evet, bundan siyaset çıkarıyorlar.
güneş vererek
Ne kadar acı ya. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmalarına bakıyorum. Vallahi kusura bakmasın, konuşmalarının 1/4'ü Cumhurbaşkanı konuşması, 3/4'ü parti başkanı konuşması. O parti başkanı konuşmasını da Cumhurbaşkanı kimliğiyle yapıyor.
kimliğiyle yapıyor.
Bunun içindeki konuşma üslubunun yarattığı neticeler hiç Türkiye'ye fayda sağlayan bir durum değil yani. Hiç. Yani zamanında kendisi de bunun sıkıntılarını çekmiş.
Ki yani siyasetteki varlığı Erdoğan da aslında baktığınızda siyasi bir yaraları sarma misyonunun taşıyıcısı olduğu uzun bir süre.
Başta öyle konuşuldu.
Evet.
2003 değil mi?
Evet, kesinlikle.
2002 seçimleri.
Erdemliler Hareketi'nden itibaren öyle baktığımızda.
Tabii, tabii, tabii. Öyle başladı.
Nereden nereye evrildi?
Nereden nereye evrildi? Şimdi zilletti, bilmem neydi.
Acaba tabii toplumda da şöyle bakılıyor abi, yani en azından o siyasi hareketin içerisinde bulunmuş biri olarak ya o dönemde bunu demek zorundaydı. Çünkü büyük çoğunluk değildi, iktidar değildi, devleti tam kontrol etmiyordu. Ne zaman ki devlete hakim oldu, o içindeki gerçek düşünceyi ortaya çıkardı diyenler de var.
Bu dediğinin içinde doğruyu söylemedi, yalan söyledi lafı çıkabiliyor.
Olsun, siyaset bir anlamda takkiye değil mi abi?
Yani kötü bir şey bu.
Yani şeye gelinceye kadar.
Bana hiç söyleme.
Yok, size demiyorum abi ya.
Yani,
Ya ne yapayım şimdi? Ortam şey, nasıl kendimi anlatacağım? Nasıl insanların desteğini alacağım? Ne zaman güçlü oldum? Aa, şimdi gerçek kimliğimi ortaya çıkardım.
İşte Kılıçdaroğlu'nun bu söyledikleri, evet tabii o görülüyor maalesef. Tayyip Erdoğan'ın kafasında bir insan modeli var, bir toplum modeli var. Bütün bu modeller çerçevesinde yönlendirme değil, kalıbın içine sokulma faaliyeti var. <coughs> Bunlar iyi şeyler değildir. Çünkü kendisi de 50 kere söyledi. 50+1 aldığın zaman çoğunluk ne isterse yapar kafasında. Çoğulcu demokrasi, çoğulculuk hiçbir şekilde hayır yok.
İkisi ayrı kavramlar.
Çok ayrı kavram.
Hatta bu yeniden biliyorsunuz bu gezi olaylarını gündeme getirdi. Camide içki içildi meselesini yeniden bir de çok ilginç bir cümle söyledi.
Hala
Camiden, Ortaköy'den camiden Başbakanlık konutuna şey açıldığını, kanal açıldığını söyledi.
nasıl açılmış o kanal? Nerede?
Abi ilginç. Tabii ben onu farklı okuyorum da işte bir yıl tartışma yaşanıyor. O cümleyi konulurken aslında ben Gezi'nin üzerinden başbakanlık yoluna gitmekte, yani başbakanı devirmekte bir kanal açıldı derken o şey gibi anlaşılıyor. Oradan bir kanal açtılar bizi geleceklerdi falan diye anlaşılıyor ama o siyasi bir şey olarak kullandığını düşünüyorum.
O manada söylemiştir. Evet, evet.